Kanalımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün turşu yapacağız. Yine turşu günümüzdeyiz arkadaşlar. Bugün ne turşusu yapacağız? Armut turşusu yapacağız. Armutlarım hazır. Bu turşu çok değişik. Diğer turşular gibi değil, biraz farklı bir şekilde kurulacak. Hadi hep birlikte, ben hazırım, siz de hazırsanız hemen tarifimize geçelim. Gördüğünüz gibi benim armutlar hazır. Bu deveci armutları denir, o armutlardan. İsterseniz küçücük ahlat da denen armutlar var. Onlardan da kurabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Ama dağa çıkıp toplamanız gerek ya da köy pazarlarından almanız gerek. Ben de bunlar var. Şimdi hemen bunlardan kuracağım. Ne kadar burada? 3 kilo kadar armut var. Hemen başlıyoruz. Armutlarımız burada. Ne yapacağız armutları? Ben şimdi yıkamadım. Neden yıkamadım? Çünkü içinden çürük çarık çıkar. Haliyle batırır. İlk önce doğrayalım, daha sonra yıkayacağız. Kabuklarıyla birlikte için tabii de bütün de koyabilirsiniz ama bütün olma aşaması çok uzun sürecektir. Onun için doğrayacağız. Bir de çürükleri, çarıkları varsa içinden bakın bu şekilde alacağız. Başka bir şey değil. Bak, bu olgunlaşmış burası. Çürük değil de şöyle onu da alalım. Bakın şu şekilde bu hani rengi değişen yerlerini alıyoruz. Başka bir şey yok. Hatta burasını bile çıkarmayacağım. Şöyle bir posta daha keseyim. Birazcık incelsin. Doğradıklarımızı da bir kabın içine şöyle koyuyoruz. Kabuklarını hiç soymuyorum bakın arkadaşlar. Evet, armutlarımızı temizledim. Çürüklü yerlerini aldım. Kabuklarını hiç soymadım. Hatta çekirdeklerini de çıkarmadım. Ne yaptım? Sadece çürük gözüken yerleri, çekirdeklerini de varsa onları temizledim. Şimdi bol suda yıkamaya götürüyorum. Bol suda yıkayacağız.
Güzelce şöyle karıştırarak bol suda yıkıyoruz ki bakın tertemiz oluyor. Evet, armutları güzelce yıkadık, doğradık. İçinde çürüğünü, çarığını ayırdık. Kavanozumuz hazır. Bakın şöyle kocaman bir kavanoza koyacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen doldurmaya başlayalım. Armutlarımızı güzelce yıkadık. Hazır. Şöyle kavanozumu getireyim. Hemen dolduruyoruz. Evet, armutlarımızı doldurduk. Şimdi şekerini vereceğiz. 3, 4, 5. 5 yemek kaşığı tepeleme şeker koydum. Bakın şimdi tuz oranı şöyle kaşığın hemen ucu ile, fazla değil. Çünkü armut turşusuna tuz konmaz fazla. Şimdi üzerine içilebilir su dolduracağız. Evet, kavanozumuz tamamen doldu. Kapağını kapatıyoruz. Tamamdır. Turşumuz hazır. Turşumuz bir ay zaman sonra yenme kıvamına gelecektir. Turşumuz hazır arkadaşlar. Hiçbir şekilde sirke, limon koymuyoruz. Çünkü bu kendi kendine ekşiyecek. Bardağa döküp içebilirsiniz. Çok ekşi olursa, aşırı ekşiyse biraz sulandırırsınız. Birazcık da şeker atın. Mis gibi içecek hazır. Üstelik de çok şifalı, çok faydalı. Evet, armut turşusunu hazırladık kızlar. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi bayağı da bir su koyduk ki bunun suyunu içeceğiz ya, onun için suyu bol oldu. Tanelerini de yiyeceğiz. Bir ay gibi bir zaman içinde turşumuz hazır olacaktır. Tüketilmeye hazır olacaktır.
Bardaklara suyunu koyup bol bol içeceğiz. Armutlarını da tüketeceğiz. Turşumuz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Değişik, çok lezzetli bir turşu tarifi verdim yine bugün sizlere. Videomu bitirmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açın lütfen arkadaşlar. En güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Zaten video yayınlandığı an hemen size tık bildirim gelecektir. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daha güzel güzel tarifler paylaşacağım size.